Of, ölüyordum arkadaşlar. Vallahi. Neyse, nereye gidiyoruz şimdi şeye? Dayıya mı bırakacağız bunu? En hızlı tekneyi istiyordu. Hadi bakayım. Neredesin? Sağdan. Ha, evde buradaymış. Deniz kenarında evi de. Al bakayım kel. Ay, arkamdan geldiler oğlum. Sel. Kamyon geçiyor. 4000 para aldım. İyi güzel. Ne oldu onlar? Arkamdan geliyordu. Polis geliyormuş lan arkamdan. Polise bak la. <laughs> Demin kovalıyordun ya polis amca. Ulan! Lan! Puh! Allah kahretsin. Burada yüzme yok. Aklım GTA San Andreas'a gitti ya. Bunda yüzme yok. Ne yapacağım ben şimdi? Polis öldüreyim mi? Polisin kafasına vurayım mı? Mecburum ya.